Arkadaşlar şimdi car parking koyacağım. Şöyle bakın, göstereceğim size ne olduğunu. Şöyle çalıştırınca tamam mı? Şey oluyor ya. Arabadan indi tamam mı arkadaşlar? Bak araba aşağı doğru gidiyor böyle ilerlettirince. Bakın göstereceğim. Aa dur, arabayı stop ettirmeyi unuttum. Arabayı stop ettirince oluyor. İnelim yeniden. Şöyle bakın arkadaşlar, bir kaza yaptık. Ee, şuradan rüzgarı görünce çarptım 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 oldu. Araba gidiyor. Bak. Fark ettiniz mi? Gidiyor. Araba ne oluyor? Baksana. Dur şimdi. Aha kapıları açtık. Kapıları açalım da. Ee, tamiratçı. Ulan kanka ya. Bekle. Oğlum in in. Kapıyı kapatma dedim. Bir saniye arkadaşlar, hemen şunu da bir halledelim. Ee, şöyle arkadaşlar. Kapıyı da açtık. Kapı şeyi de açtık. Bakın. Gelin arabamızın motorunu göstereyim, belli olsun Allah. Belli olsun diye bakın. Tırırıt. Oha, motor yamulmuş lan. Motor yamuk. Oğlum aşağı kayıyor. Arkadaşlar motor yamulmuş. Aşağı, oha. Bu arabayı aşağı doğru iteceğim arkadaşlar. Hemen bitelim de. Hadi gitti aşağı artık. Dın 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 dın. Oğlum hayat şaşırtır hep zaten. Bak şuradaki sinyal gitmiş. Buradaki sinyaller gitmiş. Her şey gitmiş. Açacağım da aşağı doğru iteceğim ben bunu. Oğlum aşağı ben gittim. Evet şunları bir kapıları kapatalım hemen. Ee, kapıyı kapat. Kapattık. Şimdi bir tamirciye gidelim ya. Bu arabanın hali ne? Kapıları kapat da şöyle sertçe. Hadi bir gidelim de arkadaşlar. Araba yine yanıyor, tövbe tövbe. Bu araba ne ya? Birazdan arkadaşlar arabanın motorunu da göstereceğim. Tamir ettikten sonra daha belli olur. Dörtleri kapattık. Hemen şuradan şöyle gidelim. Allah. Şurada tamirci var. Şuradan da benzin alacağım. Evet hemen bir gidelim arkadaşlar.
Şimdi yavaşça inelim aşağı. Ee, şimdi tamir edeceğiz. Bekle. Biraz donmasını bekletiyorum arkadaşlar. İlk donuyor ya tamir ettikten sonra bazıları çok. Benimki de öyle oluyor. Ve benzinciye bir basalım arkadaşlar. Yeniden geleceğim o tarafa doğru. Ee, hemen bir götürelim arabayı. Bakalım araba kaza yapmamış halinde şey olacak mı? Araba yine de aşağı doğru gidecek mi? Bakacağız. Test ediyoruz yani. Car parking test, yani test etme gibi bir şeylerde. O arkası böyle mi oluyordu? Ben daha yeni fark ettim. Biraz da gaz verip fiu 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 dı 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 dın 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 dın. E, depo dolduruldu. yüz sekiz eksi yüz sekiz. Hemen basalım. Lan ne yılmışım? Ben de bir an ne sandım arkadaşlar. Aslında burada da tamirci, tamirci varmış. Fark etmedim. Allah. Biliyoruz da fark etmemişim. Nerede kaza yaptık biz? Yukarıda mıydı? Nerede? Burada burada. Yukarıda. Şöyle nazardan inelim arkadaşlar. Şimdi arabayı arayalım. Ee, evet şuraya da bir gidelim. Ee, arkadaşlar. Ee, Cappuccino White White senin hali. Arkadaşlar dur belli olsun diye. Bagajımız böyle. Uzaktan göstereyim. Ondan sonra iç tarafımız böyle. Arkadaşlar biliyorsunuz tam şey olmuyor. Oyun olduğu için. Böyle. Oğlum gerçekçi gibi lan şuraları bak. Şu kapıyı cam açma ve motora bak lan. Aşağıda dört yüz iki yüz binlik, yukarıda da normal motor maşallah. Evet bir kapatalım. Arkadaşlar. Şu karşı kapıyı da kapatalım. Yeniden gireceğiz arabaya, gaz verelim. Birazcık hız testine çıkmış. Çıkalım mı ya? Burada şey gidiyor değil mi? Hız testini şöyle şur şuradan delerek yap başlayacağım. Arabanın normal içi böyle arkadaşlar. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Arka tarafı yok. Arka taraf böyle güzel görünüyor şu hariç. Heh, tamamdır arkadaşlar.
Ses böyle bak, anlatayım. Konu ses bu. Vites bu. Bu bu. Çalışma bu. Sesine bayılıyorum bunun ya. Drift canavarı arabamızı. Ama böyle bir süreceğiz sizi belli ettirmek için. Dümdüz basıyorum. Bastım. Hız testimiz burada başlamıştır agalar. iki yüz görür müyüz? Yan yola geçelim biz. iki yüz gördük, üç yüz görür müyüz agalar? Acı agalar vermiyorlar. Geçmiş babalar. Babalar yan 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 yan. Ama tabii. Kaza yaptık öyle. Yanlayalım. Düz bir alan bulalım da yanlayalım ya. Yanlamak sarıyor bu araba. Hmm, düz alan nerede vardır? Bir gidelim de bakalım ya. Babalar yan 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 yan. Bir teker yok oğlum, mantıklı. Oo. Kaza yaptım arkadaşlar, çok kötü. Hacker bu. Of be, ne anladık oğlum. Bakalım paramız var mı? Araba yıkama varmış. on bir bin lira. Ay ya. Uy, uy, uy. Uy. Lan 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 lan. Aa şey oldu. Abi çarpılmıyor zannediyordum. Aman tanrım, ondan dolayı girdim. Uy. Her zaman yerimize. Oğlum mal mıyım ben ya? Ben yanlışım. Oha oha oha. Yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Bu ne ya? Oley gol vallahi ya. Bu arkadaşlar bir çıkış yapalım. Çıkkır yapalım. Ee, ay oyundan komple çıkmadan bir çıkkır yapayım. Ben arabalarımı da göstereyim. Ee, hemen bir arabalarımı göstereyim. Bazı arabalar isterseniz satarım size. Ee, baştan başlayalım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz kötü bir araba bu. Bu da kötü araba. Yani bu da bir bastım bastım yaptım. Aa, dünya satışı başlamış. Bekle lan. Bir saniye arkadaşlar, şunlara bir bakmam lazım.
Çok güzeller ya. Düşük bir coin'e satmıyorlar mı ya? Üf. Agalar. Almasını alabilir ki. Uf be. Aman hiç umurumda değil ya. Hiç umurumda değil. Hmm, şöyle Tofaş var deli diyorlar. Ben de cidden. Ya şöyle bir sade normal siyah boyanmış bir arabam var. Şöyle sade araba. Şu da sade. Bu filmi basmaz bir şey şöyle. Zaten bilirsiniz drift canavarımız aslanımız. Ya bu ne oğlum ya? Kartalımız böyle. Rexto. Okul taşıtı ya. En iyisi ya. En iyisi ya. Gerçekçi lan resmen. Bu ne? üç bin ya. üç iki bin iki bin. Bir saniye arkadaşlar, dünya satışını sattım mı? Bin liraya benim bin coin geldi, ne alabilirim diye. Bakacağız, göreceğiz. Bu ne oğlum, bok gibi. Bu ne oğlum, bok. <coughs> Buna ben bin coin bile vermem. Güzel ya. No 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 no, bok gibi. Bok gibi. Hmm, yok kardeş, Red Bull kazandırır. Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözün, beni bitmeyen birçok sözün, zıkkım polise gelip durma artık. Vay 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 senin hali. Arkadaş biz Türk'üz ya. Burası da aslı. Bu ne oğlum, ben buna bok veririm. Yani kötü.
Uy! Bunun neyi güzel oğlum? Oo, aa, çok güzel maşallah arkadaşlar. Ya hadi. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şeye bakıyoruz. Hmm, yani güzelmiş de beğenmedim. Of arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? İğrenç. Önüme güzel bir araba gelse var ya mük. Arkadaşlar bu güzel mi? Hmm, çizimizin güzel değil mi? Hadi artık incelensin. Aa.